Merhaba, İngilizce ileri seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte What is Money Dysmorphia isimli bir metni, ileri seviye bir metni okuyacağız birlikte ve Türkçe'ye çevireceğiz. Ama başlamadan önce yapmak istediğim kısa bir anons var. Eğer YDS YÖKDİL İngilizce sınav öğrencisi iseniz, IELTS İngilizce sınav öğrencisi iseniz ya da YKS YDT İngilizce sınav öğrencisi iseniz ya da ileri derece İngilizce öğrenmek istiyorsanız size hitap edecek olan, kaçırmamanız gereken 3 tane yeni kursum var. Udemy'de Türkçe adıyla, İngilizce adıyla Udemy'de. Başka hiçbir yerde, hiçbir şekilde başka bir platformda ya da başka bir mekanda bulamayacağınız kalitede ve güzellikte 3 tane kurs bunlar. Son dönemde yayınlanmış olan yeni kurs. Sınavlarda istediğiniz puanı bir türlü alamıyorsanız ya da henüz sınava girmediniz ama gerçekten iyi bir puan almak istiyorsanız, ileri seviye İngilizce ile haşır neşirseniz ama istediğinizi bir türlü elde edemiyorsanız bütün problemlerinizi çözebilecek olan nitelikte 3 tane kurs önemli tavsiye ederim. Bu 3 kursun da ilk 2 dersleri Udemy'ye gittiğinizde, o kursa tıkladığınızda ilk 2 ders herkese açık bir şekilde izlenebiliyor. Gidip bakabilir, inceleyebilir, ilk derslerini izleyerek kararınızı verebilirsiniz. İngilizce haber çevirileriyle B1, B2 İngilizce öğren, İngilizce haber çevirileri ile ileri seviye İngilizce öğren ve İngilizce makale okuma ve çeviri teknikleri isimli kurslar bunlar. Mehmet Emre Yenen Eğitmen adı altında Udemy'de bu kursları bulabilirsiniz. Bugünkü metnimizin başlığı More, More, More. Yani daha fazla, daha fazla, daha fazla. What is money dysmorphia? Para dismorfisi nedir? Do you ever worry that? Hiç endişe ediyor musunuz? Neyden? Bu işte neyden endişe ettiğinize dair söylemi de that bağlacıyla gelen cümle anlatıyor. Yani neyden endişe ediyorsunuz? Do you ever worry that you don't have enough money? Hiç yeterince paranız olmadığından endişe ediyor musunuz? Even though, even though sa bile demek, even though sa bile, your bank account suggests you are doing fine. Dolayısıyla biz İngilizce cümlede bağlacı, cümlenin başına koyduğumuz bağlacı Türkçe'ye çevirirken cümlenin sonuna ekliyoruz. Sizin banka hesabınız iyi durumda olduğunuzu gösteriyor olsa bile hiç yeterince paranız olmadığından endişe ediyor musunuz? You might be, eğer durum böyleyse anlamında, you might be experiencing, siz yaşıyor olabilirsiniz. Money dysmorphia, para dismorfisi yaşıyor olabilirsiniz.
It is a term, bu bir terim. For when a person has a distorted view of their financial situation. Bu for da için kullanılan anlamında. When de bağlacımız, yani şöyle olduğunda, in de ında anlamında. Bir kişi distorted çarpık demek. Çarpık bir görüşe sahip olduğunda. Of da e dair. Neye dair? Their financial situation. Yani insanlar finansal durumlarıyla ilgili çarpık bir fikre sahip olduğunda ya da bir kişi finansal durumuyla ilgili çarpık bir görüşe sahip olduğunda kullanılan bir terim bu. Tireden sonra bir ek açıklama yapılıyor. Particularly, özellikle, when a wealthy person believes, servetli, varlıklı bir kişi inandığında, neye inandığında? They don't have enough money to be secure. To be secure, kendini güvende hissetmek, kendini güvende hissetmeye yetecek kadar paraya sahip olmadığına inandığında özellikle zengin bir kişi. Şu durum dikkatinizi çekmiş olmalı. A wealthy person, bir kişi diyor ama burada believes they don't have enough money şeklinde çoğul bir kullanım var. Çünkü bu fikre sahip olan her bir kişi kastedildiği için burada gönderme yaparken zamir olarak person'a they ile yapılan bir gönderme var. The idea is similar to body dysmorphia. Bu fikir benzer. Neye benziyor? To body dysmorphia. Vücut dismorfisine benziyor. Where ki bunda, şimdi bu vücut dismorfisi nedir? Bunu tanımlayacağız. Ki bunda a person agonizes, bir kişi acı çeker. About e dair, gene hakkında acı çeker. Ne hakkında? About flaws they perceive in their body. Flaw kusur, perceive de algılamak. Vücudunda gene aynı şekilde bakın they kullanılmış. Vücudunda algıladığı kusurla ilgili kişi acı çeker. Even ifsa bile, ne olsa bile, they aren't noticeable to others. Bu kusurlar başkaları tarafından fark edilir olmasa bile. American lawyer and financial expert Ali Katz, Amerikan avukat ve finans uzmanı Ali Katz may have been the first, may have been olmuş olabilir anlamında.
Past modal, geçmişe dönük kullanım modal'ın may have been the first to use the term. Bu terimi kullanmış olan ilk kişi olabilir. Bunu gördüğümde may have been'i aklıma bir şey daha geldi. Udemy'deki kursların başlangıçta söylediklerimle kısıtlı değil. Tüm yönleriyle modal'lar adı altında da bir kurs var. Orada da past modal'lar da dahil olmak üzere modal'ların her yönünü anlatıyorum. O kurstan da yararlanabilirsiniz. Bu terimi kullanmış olan ilk kişi olabilir. Having written, buradaki ing'nin görevi erek arak yani zarf tümleci yapmak. Yazarak, having written about money dysmorphia, para dismorfisi hakkında yazarak, extensively, geniş çapta, geniş kapsamlı olarak, in 2016, 2016 yılında. But it wasn't until late 2023 that it started trending. Ama o, yani para dismorfisi 2023'ün sonlarına kadar, until late 2023, trend olmaya başlamadı. Şuradaki it wasn't until arkadan gelen cümleyi olumsuz yapıyor. Because as it is turns out, çünkü as it turns out the feeling is pretty common. Turn out ortaya çıkmak demek. Ortaya çıktı ki, çünkü ortaya çıktı ki the feeling is pretty common. Bu his oldukça yaygın. Ve tireden sonra ek bir ilave bilgi. Especially among young people, özellikle genç insanlar arasında. In August 2023, Ağustos 2023'te Bloomberg published, yayınladı. The results of a survey, bir anketin sonuçlarını yayınladı. Kaç kişilik bir anket? O anlamda of'la devam ediliyor. Of over 1000 Americans, 1000'den fazla Amerikalıya uygulanan bir anketin sonuçlarını yayınladı. Making over $175,000 a year. Make over kazanmak demek. Yılda 170 binin üzerinde, 170 bin dolardan fazla kazanan binden fazla Amerikalı'nın üzerinde yaptığı bir anketin sonuçlarını yayınladı. And while earning this much would put these people ve while iken, ne iken, earning this much, bu kadar çok kazanmak, would put these people among the 10% richest in the country.
Ülkedeki en zengin %10'un arasına sokarken bu insanları, a quarter of them, onların bir çeyreği, yani %25'i said, söylediler. They felt very poor, çok fakir hissettiklerini, poor, fakir hissettiklerini, or ya da that they were just managing to get by. Just manage to get by demek ucu ucuna geçinmek demek. Yani ancak geçinebildiklerini söylediler. And a December 2023 survey, ve Aralık 2023'teki bir anket, for Intuit Credit Karma, bu bir şirketin adı. Bu şirket için yapılan bir anket, found that, buldu ki, keşfetti ki ya da gösterdi ki out of 1006 Americans, 1006 Amerikalı'dan 29%, %29'u experience money dysmorphia, para dismorfisi yaşıyordu. Tireden sonra bir ek açıklama, which the survey defined, ki bunu anket tanımladı. As having a distorted view, çarpık bir görüşe sahip olmak olarak, inanışa sahip olmak olarak, of one's finances, yani bir insanın finansal durumuna dair çarpık bir görüşe sahip olmak olarak, that, ki bu durum, lead them to make poor decisions, onların poor decisions, kötü kararlar vermelerine yol açabiliyordu. Yani kötü kararlar vermelerine yol açabilecek evet, bir görüş olarak tanımladı anket bunu. That figure, bu rakam, rose to 41% among millennials. Bu rakam, millennials Y kuşağı için kullanılan ifade, Y kuşağı arasında %41'e yükseldi. Şimdi onları tanımlayan bir relative clause geliyor. Who are, ki onlar, usually defined, genellikle tanımlanır. As those, şu insanlar olarak tanımlanır. Born between 1981 and 1996, 1981 ve 1996 arasında doğmuşlar olarak tanımlanır. And it was 43% among Generation Z, ve Z nesli arasında da bu rakam %43 idi. Typically considered, Ki şimdi de Z neslini tanımlıyoruz. Onlar typically considered, tipik olarak kabul edilir. To have been born, doğmuş olarak kabul edilir. Between 1997 and 2012, 1997 ve 2012 arasında doğanlar olarak kabul edilir. Some believe, bazıları inanıyorlar. Social media is to blame. Yani bazı insanlar bu durumun suçlusunun sosyal medya olduğuna inanıyor. With Instagram and TikTok full of influencers, Instagram ve TikTok'un influencerlarla dolu oluşuyla ya da olması yüzünden. With makalelerde sıkça, son dönem makalelerde için, because anlamında kullanılıyor. Peki nasıl influencerlarla? Flaunting lavish lifestyles. Şöyle lavish gösterişli demek, flaunt da sergilemek demek, gösterişli yaşam tarzı sergileyen influencerlarla dolu olması yüzünden Instagram ve TikTok'un. It's understandable that, anlaşılabilir ki, young people might feel insecure. Yani genç insanların kendilerini güvensiz hissetmeleri ya da güvende olmadıklarını hissetmeleri anlaşılabilir. About their own financial situations, kendi finansal durumları hakkında. And as well as causing stress, as well as yanı sıra demek ve strese neden olmasının yanı sıra money dysmorphia, para dismorfisi might make people stay in jobs they don't like. Şimdi buradaki make ettirgen çatı fiili, yani insanları they don't like, jobs they don't like, sevmedikleri işlerde bıraktırabilir. Yani money dismorfisi, yeterince param yok korkusu, istemediği halde bir insanın bir işte çalışmasına neden olabilir. Or choose work over spending time with their families. Choose over bir şeyi diğerine tercih etmek anlamında kullanılan ifadedir. Şöyle, aileleriyle zaman geçirmek yerine çalışmayı tercih etmelerine neden olabilir. Speaking to Business Insider, Business Insider'a konuşan, böyle alacağız burayı. Katz, Business Insider'da gene bir kuruluş, medya kuruluşu. Business Insider'a konuşan Katz said, söyledi. Aktarmalı anlatıma girdik burada. It's important, önemli olduğunu söyledi. To actually calculate, gerçekten hesap etmenin, how much is enough for you, ne kadar paranın sizin için yeterli olduğunu.
And ve şunu söyledi. Know the difference between what you need and what you want. Ve ihtiyacınız olan şey ile istediğiniz şey arasındaki farkı bilmenin önemli olduğunu söyledi. Metnimiz burada son buluyor. Dediğim gibi bu çevirinin başında söylediğimiz kurslardan istifade edebilirsiniz. Eğer ileri seviye bir İngilizcenizin olmasını ve ileri seviye İngilizce ile ilgili sorunlarınızı büyük çapta halletmek istiyorsanız bu videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı, hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayınız diyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.